Yıl önce bu ülkenin devrimci kuşağının genç önderleri Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide asıldılar. kırk dokuz yıl geçti. Onların isimleri hala yaşıyor. Ama onları asanlar bugün kötü anılıyor, lanet ediliyor. Bu devrimci önderler dün Amerikan emperyalizmine, altıncı filonun ülkemize girmesine karşı durdular. Bizim mevcut iktidar Ermeni tasarısı kabul edilince bunun yeni yeni farkına varıyor. Onlar çünkü ileri görüşçüydü. Dün de Amerika'ya katil diyorlardı. Bugün bu gerçeklik günümüzde bir kere daha ortaya çıkmış oldu. Bu ülkenin devrimcilerine, genç beyinlerine, ileriye taşıyacak nesillerine kıydılar. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak onları saygıyla anıyoruz. Ataşehir'de, Deniz Gezmiş Parkı'nda, onun adını taşıyan parkta onu anıyoruz. Buradan Ataşehir'e Deniz Gezmiş adını taşıyan bir park kazandırdığı için belediye başkanımıza da tekrardan teşekkürlerimi iletiyoruz. Gidenleri saygıyla, özlemle anıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.